Merhaba arkadaşlar. Oran orantı ile ilgili bir soru çözüyoruz. Bir kampta otuz altı kişiye kırk sekiz gün yetecek kadar erzak vardır. on altı gün sonra kamptan on iki kişi ayrılıyor. Buna göre kalan erzak kalan kişilere kaç gün yeter? İlk durumda otuz altı kişiye kırk sekiz gün yetecek kadar yiyeceğimiz var. İkinci durumda yani on altı gün sonra kırk sekiz eksi on altıdan eşittir otuz iki günlük yiyeceğimiz kalmıştır. Bu otuz altı kişiye otuz iki gün yetecek kadar yiyecek demektir. Sonra kişi sayısını tekrar kontrol ediyoruz. Çünkü kamptan on iki kişi ayrılıyor. otuz altı eksi on ikiden eşittir kampta yirmi dört kişi kalır. Şimdi orantımızı kuruyoruz. otuz altı kişiye otuz iki günlük erzağımız olduğuna göre yirmi dört kişiye bu erzak kaç gün yeter? Şimdi bakıyoruz. Kişi sayısı azaldığında günlük yiyeceğimiz artmış olur. Dolayısıyla bu bir ters orantıdır. Kişi sayısı azal, azaldığında yiyecek daha çok gün kişilere yeter. Dolayısıyla ters orantıdır. yirmi dört çarpı x eşittir otuz altı çarpı otuz iki. yirmi dördü sekiz ile sadeleştiriyoruz üç. otuz ikiyi sekiz ile sadeleştiriyoruz dört. üçü üçe böldük bir. otuz altıyı üçe böldük on iki. Buradan x eşittir on iki çarpı dört eşittir kırk sekiz. Yani bakıyoruz, kampta yirmi dört kişi kalmıştı en son. yirmi dört kişiye kırk sekiz gün yetecek kadar erzağımız kalmıştır. Cevabımız E şıkkı.